Selam arkadaşlar. Bugün beraber iki yeni dolandırıcı yöntemi çıkmış. Hem bunu göstereceğim size hem de takas yapacağız yani. Normalde bu video başka olacaktı. Yani dolandırma anımı anlatacaktım. Ama bu videoyu diğer yerine sakladım o yüzden. Şimdi hemen şeyi açıyoruz. Bu arada benim normalde şeyim vardı, Haribon vardı hatırlarsanız. Ben Haribo çalındı. Ama <clears throat> bir şekilde tekrar ay konuşabilsem bir şekilde tekrar ayıcık alabildim. Ve biraz benim için şok oldu çünkü ben nasıl alabildim bilmiyorum. Bakın şimdi ben kış çıkıyor vardı parlak, yok parlak değildi. Sonra işte bir kız doğa ayıcı veriyordu sanki. Evet, doğayıcı. Hayır, doğacı değildi. İşte Umut mu? Evet, Farko Ferhat ayıcı veriyordu. Ben de aldım. Sonra işte onu binek yaptım. Sonra benim bütün efsanelerim çalındı ama doğa ayıcı hariç. Sonra ben doğa ayıcığını işte huysuz ayıcık aldım. O da şok oldum. Hiç kimse vermiyordu normalde. Bu huysuz ayıcıkta da neşeli ayıcık almaya çalışacağım. Yani böyle. Şimdi şey yapmaya çalışacağız. Evet, biz bakın şimdi. Ama bunun için biraz hızlı olmanız lazım. Şimdi beni yanlış anlayacaksınız. Bakın. Böyle istediğiniz gibi nadir de olabilir. Efsane de, yaygın da, sıra dışı da. Bak bunu koyduk, tamam mı? Ama onun da 3 tane koyması lazımdı. Neyse. Tamam, o bir tane mi koydu? Biz de 2 tane koyalım. Ama ikisi, bir tanesi de yaygın olacak bakın. Durun. Tamam. Bakın şimdi o bende olacak mı bilmiyorum ama bunu yapmanız için hızlı olmanız lazım. Durun. Ya neyse. Tekrar yapacağız. Durun. Tekrar. 1 2. Ya bakın. Nasıl olacaktı biliyor musunuz?
Şimdi de arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Bırakın. Bir. Ay olmadı. Arkadaşlar şöyle bir bug olacaktı normalde. Bug değil yani, böyle oluyor. Siz tam ikiniz aynı anda kabul ederken, yani aynı anda kabul etmeniz lazım. Bu biraz olasılıklı değil. Kabul ederken siz o değerli peti işte çıkarıyorsunuz. Öyle kabul ediyor görmeden, heyecanla tabii. Yani yakalanmayın. Ha, benim gösterdiğim şey de yapmayın sakın. Çünkü bir pet için değer olmaz yani, değerli. Tövbe <laughs> konuşamıyorum. Bir pet için değer değil. Gidin kendi emeğinizle toplayın. Bence. Gidip başkalarınkini çalmayın. Diğer şeyde. Arkadaşlar şimdi durun. Bakın şimdi. Nerede? Heh, bak. Hediye almayı severim diyor. Sana bir hediyem var diyor. Niye ikisini diyor biliyor musunuz? Çünkü şey diyor, sen bana hediye verirsen ben de sana hediye vereceğim. Ama sonra. İşte onu anlatıyor. İşte buna inanan bir kişi de gidip ona mesela güzel bir şey veriyor da kötü bir şey veriyor. Zaten kötü bir şey verirse kabul etmiyorlar zaten. Ama güzel bir şey verince hemen kötü bir şey koyuyor ve kabul ediyor. İkisi de kabul ediyor. Sonra ay birisi arıyor, durun. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Birisi aradı. Bakın tam olarak şöyle olacak. Tekrar anlatıyorum. İşte siz ona hediye veriyorsunuz, tamam mı? Sonra tekrar takas ediyorsunuz. Hadi hediye diyorsunuz. O size vermeden kaçıyor. Mesela bir deneyelim. Durun, verecek verme. Ama geri vereceğim. Geri verirlerse. Dur. İlk olarak hediye almayı severim diyor. Hediye almayı severim. Sana bir hediyem var. Bakın. Severim. Sana bir hediyem var. Severim. Durun. Sonra sana bir hediyem var. İşte böyle diyoruz. Bakın. Verecek mi? Durun. Bu kanmadı, bir şey dedi, anlamadım. Ya hep büyü yapıyorlar <laughs> böyle. Girmeyi çok için seviyorum, durun. Kimi kandırsak? Ay tabii beni yanlış anlayacaklar. Kandırmayacağız arkadaşlar. Geri vereceğiz petlerini. Verirse tabii. Nerede? Of, ay adı neydi lan bunun? İşte bunu olan var. Tamam, şunu kandıralım. Hayır, kandırmayalım. <laughs> Geri verelim. Bakın şimdi. Kabul etti mi? Evet etti. Zaten etmese şaşırırım. Hediye almayı severim. Sana sonra sana bir hediyem var diyor. Sonra Bakın. Tamam. Şimdi siz de bana mesela diyelim ki bir efsane pet verin. Bunu verelim. Hediye almayı severim. Sonra tamam, kabul etmedi. Arkadaşlar anlattığım gibi işte size işte vermiyorlar, kaçıyorlar. Dikkat edin bence. İşte bu kadar. Birisi böyle derse sakın böyle bir şey demeyin yani, vermeyin mesela, bildirin o kişiye. Yani, evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu şeylere kanmayın. Yani yapmayın da. Yani bir pet için değer değil. Bence kendi emeğinizi toplayın. Görüşürüz.